Oyuncu Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere e, Ferited'in Minecraft dünyası nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi burada dosya indirilsin diyor. Neden? E, yani şimdi şöyle yani aşağıdaki isminde bir dosya zaten var. Dosyayı yeniden isimlendirin falan diyor. O yüzden bende şöyle bir kırmızı bir şey var. O yüzden yani yoksa sizde böyle kırmızı şey e, gösterilmez. Neden bende kırmızı şey gösteriliyor? Çünkü dosya adı zaten kullanılıyor dediği için. E, şimdi bunu böyle indireceğiz. İndirme başlatılıyor diyor. Dosyayı aç diyoruz. Sonra Minecraft açılıyor. Arkadaşlar bir de e, şey ben açıklamada linkini koyarım. E, bu sitenin e, Bu sitenin linkini açıklamaya koyarım. Sonra şöyle basalım oynaya. Sonra Ferited ailesi diye bir şey çıktı. Arkadaşlar şimdi bunun girmesi birazcık uzun sürüyor. Videoyu durduracağım. Ee, harita açıldığı zaman e, videoyu devam ettireceğim. Ve arkadaşlar e, Minecraft'taki Ferited dünyası, yani Ferited Ferited'in e, şey dünyası Minecraft şehri şehri açıldı ve böyle arkadaşlar bu da fe, şey bu da Ferited'in e, eski evi. Bu da arkadaşlar Tarık'ın evi. Böyle işte arkadaşlar Ferited'in haritası. Böyleydi bu videomuz. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardır. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.